Örtünecek bir elbise, açlığımızı giderecek bir yiyecek, bizi sıcaktan ve soğuktan koruyacak bir evin haricinde her şeyden sorguya çekileceğiz yani. Hani Beyazıt Veli diyor, her Allah yolunda hizmet ettiğinde üzerindeki tozları bir çuvala, bir pakete silkeliyor. Ömrünün son zamanlarında onu bir kibrit kutusu haline getirince soruyorlar, diyorlar ki efendim bu kadar zahmeti bu kibrit yani kutusu için mi yaptın? Beyazıt Veli diyor ki yarın ben mahşere gittiğim zaman Allah Azze ve Celle dinim için ne yaptın dediğinde gösterecek bir delilim olsun. Tabi bu teşbih. İşte dünyada delillerimizin olması lazım yani Allah için. Bak bugün sahabenin ulaşmadığı imkanlar internette bizim elimizde. Dünyanın ucra köşelerinde bir yetimhaneye, bir fakire, bir muhtaca Müslümanın yardım etme imkanı var işte. Eğer bunu kullanamıyorsa işte hayatını da malını da ömrünü de zayi ediyor demektir yani. Ayet-i kerimede diyor ki Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman o gün cehennem getirilir, insanlar yaptıklarını birer birer hatırlar ama bu hatırlamanın ne faydası var? Yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. O adam diyecek ki keşke bu hayatım içinde bir şeyler yapıp gönderseydim. Allah Azze ve Celle ayetin devamında artık o gün Allah'ın azabı gibi hiç kimse azap edemez diyor. Fecr suresinin yirmi beşinci ayetinde değil mi? Dünya hayatı diyor sizi aldatmasın yani. Eğer dünya hayatı bizi aldattı, yazık etti kendimize. De ki yapacağınızı yapın. Amellerinizi Allah da görecek, Resulullah da görecek, müminler de görecek. Sonra görüleni ve görünmeyeni bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size yapmakta olduğunuzu haber verecek.